Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber <laughs> gördüğünüz gibi Shadow Fight 2 oynuyoruz. Bu oyunu da çok özlemişim. 3 yıldır falan oynamıyorum. İki kere de bitirmiştim bu oyunu. Vallahi çok <laughs> çok özledim ben bu oyunu. O yüzden oynamaya <clears throat> karar verdim. Şimdi arkadaşlar, şuradan şeyler bir değişmiş mi bir bakayım. Yok, bir şey değişmemiş. Aa, bunu alabiliyorum. Alayım. Ne aldım pençeleri. Şey, kask var. Yok. Tam bir şey yok zaten. Bakın böyle. Bir tane <laughs> elmasım var. Neyse. Şimdi bir girelim, başlayalım o halde. Şurayı yapmak ılgın diyor. Bir deneyelim bakalım. Bu tuğlalı adamı öldürebilecek miyim bilmiyorum. Hadi bir bakalım. <clears throat> Bak korkuyorum. Hayır. <laughs> Ya öleceğim. Lan bu beni öldürecek vallahi. Ha, gelme. Ah, al sana, al sana. Ya. Al sana. Öldüm. Al al. Öleceğim. Hayır. Öldüm. <laughs> İkinci round. Al. Ya oha, yeter. Al. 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 <laughs> Al sana. Al. Al oğlum. Al. Al sana. Al. <laughs> Burada yapamıyormuşuz. O yüzden turnuvada oynayacağız. Hemen başlayalım turnuvadan. Ah, hayır, dur. Oha. Bu arada arkadaşlar, videoyu çok kesmem belki, çünkü kesersem bir iyi bir anlam olmaz arkadaşlar. O yüzden videoyu çok kesmem belki. Şimdi şu maçı bir alayım da ama çok az kesilmiş bir yer olacak. Şu bir dakika, şu ölsün bir. <clears throat> Allah'ın Al. Ha ha ha. Bir dakika, şunu şuraya almak istiyorum. Evet, geldim. Şimdi tekrardan bir maç atalım. Videonun da çok uzun olmasını istemiyorum arkadaşlar. O yüzden bazı yerleri kesebilirim. Şu şöyle açık olsun da keserim belki ara sıra. Al. Hiç vuramadı adam bana, yazık. Zaten bu savaş oyunları, bir silahlı oyunlarda kesmek istemiyorum çok arkadaşlar. O yüzden hiç sarmayabiliyor. <laughs> Sarmayabiliyor. O yüzden çok az kesiyorum arkadaşlar videoları. Çok da fazla kesmiyorum ama kestiğim de oluyor. O yüzden bir sıkıntı çıkmasını istemiyorum. Şimdi girelim bakalım. Üçüncü seviyede olamadık ya. Büyük ihtimalle arkadaşlar bu videosunun ikinci videosu da olacak belki. Büyük ihtimalle olacak ikinci videosu falan, üçüncü de falan olur. Şimdi başlayalım bakalım. Bu oyunu da çok <laughs> özlemişim ya. Oyunu da vallahi unutmuşum oynamayalı. Bir dakika, benim şey gitmiş mi? Al. Al. <laughs> Şimdi round 2. Al. Lan oğlum bir dur. Al. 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 Al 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 al. Ha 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 ha. Çok güzel aldım lan. Hep de iki elmas veriyor. Çok da fazla bir şey vermiyor ama işte öyle olur. Hemen başlar başlamaz şey dayak yemeye başladım ya. Ha, al. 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 Lan öleceğim.
<clears throat> Hadi oğlum bas bas bas. Hızlı olmam lazım. Bir üçüncü seviye olayım zaten. Video şu anda 6 dakika olmuş. Al al. Al al oğlum. Şöyle bir can indir al. Al. <clears throat> Mesela ben bu maçı da alayım sonra geri. Evet, daha önceki maçı da aldım. Ben girmek istemiyorum. Yok ya. Şimdi silah alalım. Bir şerif <laughs> maskesi aldım. Şöyle alayım. Yeni kılıç. Bu. Al bunu. Bu arada şu bir elması mı satılıyor ya? Allah Allah. Evet, şimdi line abi 5 elması 5 elması maalesef şey aldım ya. Şimdi şunu da yapayım, bir sonra da videoyu kapatayım arkadaşlar. Fazla uzun oldu. Şimdi bakalım şimdi alabilecek miyim? Hop. Oh. Al. Al. Uf. Hadi oğlum. Lan. Al. Al sana. Al. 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 Al al. Al. Şunu da al. Al. <laughs> Bunu da aldım. Şimdi son roundumuz. Sonra bunu da alalım. Sonra da videoyu kapatacağım zaten. Al. Al oğlum. Al hadi. Al. Üf, kafasından. Al oğlum bunu daha çabuk. Hadi. Lan. Al. Al. <laughs> Oğlum adam olacaksınız lan. Adam olacaksınız oğlum. Şaka şuka şaka şuka. <clears throat> Neyse.
Şimdi evet arkadaşlar, bu videomuzdan da bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Ama önce bir <clears throat> dur, önce bir şey konuşma yapayım. Bu videonun 2, 3 ya da 4. videosu falan olacak. Onun için beğenin. Şimdi hoşçakalın. Bay bay.